Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çakma Brawl Stars oynuyoruz. Şu kedi la. Oyun oyun onaylamak. Nasıl oynanıyor abi, ben bunu hiç oynamadım. Ben şimdi yeni yükledim. Ah, bunu çok zor yapmışlar.
Hadi bakalım. on dakika sürem var.
Bunu çok zor yapmışlar. Arkadaşlar bunun like atmaması çekiyorum.
Oo. Ulan benimki de çok güzel oldu.
Yüz çakmaları öldürün. Da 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 da. Çulat.
Senin peşindeydiler. Nereye gittiler?
Çulat.
Ömer Zeynep'ler nerede?
Çulat.
Ömer.
Hmm.
Kır lan şurayı.
Kız onlar bizim orada olmasın?
Doğru dokuz da çıkamaz.
Cam Keşke orası cam açık hem so buraya gelsinler.
Eee, bana vuruyorlar. Ne oluyor lan? Patlattık. Ve kazandık.
Ha, bak benim. YouTube.
Arkadaşlar yanında yine kuzenim var.
Evet.
Ay, güç puanı verdi. Abi bak, ben bu kedinin kim olduğunu biliyorum.
Buraya gelin, buraya gelin.
Bu Şile abi, bu Şile. Bu Şile. Ay ya ya ulala va ne a a a rama rama ma ulala ra rome Roma Roma.
Hadi burada bizim gözümüzün önünde oynayın. Biz de izleyelim sizi. Hadi burada oynayın. Bakalım nasıl oynuyorsun.
Gel bak en başında.
Abi biz soygun mu oynuyoruz? A a Roma Roma ma da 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 da.
Bak en başında benim slide'ım.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Abone olmayı da like atmayı unutmayın. Bir de zildirim
Tamam, on kere oldu.
Başını dön, başını.
tuşlarını açın.
Oldu oldu, on kere oldu oldu.
Ha.
Roma.
Kızım yeter yeter, başını dön yeter.
Ben burada nöbet tutuyorum. Şu nöbetçiyim. Nöbetçi.
Ama bu kardelen şey var ya, Hüseyin'in orada o kardelen şey ana sınıfı var ya.
Gibi.
Hı.
Şahin Yusuf'u oraya şey kaydetmiş.
Roket diyor.
Bunlar şey oraya götürmüşler.
Lan hın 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 gari kaçma.
Şey egzersiz. Egzersiz mi? Jimnastik. Jimnastik ya.
Nereye kaçıyorsun?
Biz Ömer'i götürelim mi?
Kaçıyorsun.
Haftanın iki, haftada iki günmüş.
Çula. Ee?
Tamam, onun aynı gün değil onun sınıfı.
Öldü. Öldü. P U B G gibi ya. P U B G gibi.
Hafta içi de varmış, hafta sonu da varmış.
Yüz çakma
Ne yapıyorsun sen Fatih?
Hafta sonuna kaydetmiş.
Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
E sen de mecbur hafta sonunu yapacaksın.
Yok, hafta içi de varmış ya.
Brawl Stars bir
Hafta içi nasıl götüreceksin? Çocuk anca derslerini şeylerini yapar abi.
Bilmiyorum ya, akşama varmış.
Okuldan gelir, okula gider.
Akşama bir saatmiş abi. Ha? Götürün be.
Yok.
Niye?
Buraya var ya.
Şey yapsın, bu biraz telefondan çok okursun.
O kuyruğu da biliyorsun şeydir Yusuf Ömer'in o kova şey oldu. Biraz zayıf.
Gelin gelin, yürü yürü yürü.
Gel.
Ya ben ya ben de gidiyorum saldım. Ölün lan. Oğlum sen niye orada duruyorsun? Dövün dövün. Öldürür. Patlattık. Ve patlattık, kazandık. A a a. Rama rama rama. Ulasa. Men. A a a. Roma Roma.
Ömer, dinliyor musun?
He. He.
Bak şu kitaptan bir tane de daha getir.
Bu da Nita galiba.
Getir.
Ha, bu Nit. Ayda. Bu Bull galiba. Jesse diyorum. Brock. Um, Dynamike.
Neden tartışıyorsunuz?
Bu galiba Tick.
Haksızlık beraber oynayacağız.
Paylaşırız.
Yüz çakma Brawl Stars.
Paylaşmak güzeldir. Bir tane beraber oynayın, eğlenin.
Daha yok mu karakter? Daha yolda karakter yok.
Ay paylaşırsın. Paylaşırsan.
Bok çık. Ben senin reklamını var ya.
Şimdi biz paylaşacağız. İkinizinki de aynı olacak, tamam mı?
Bak.
Ver bana.
Ver bana bak. Bak o şeyi de
Akşam no like.
Getirmeydi.
Burada hepsi yok Ömer.
Bak veriyor sana. Al Zeynep versin Zeynep. Aferin. Bak beraber oynayın. Hadi okuyun bakayım, okuyun, ikiniz okuyun.
Ya. Açtık. Neyse.
Film mi izliyorsun? Ha, tablet.
Hadi. Onlara.
O geçmiş oldu.
Dövün lan şunları. Dövün, bu, dövün lan bu terbiyesizleri.
Berat'ın telefonuna da Avrupa'dan mesaj geldi.
Gel lan gel. Gel sen bu şey biraz artistik patlatıyor.
Temaslı diye.
Sonra ölüyor.
E sana
Gel gel gel.
Ice cream dört alıyorum bak.
Gel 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 seni.
Ice cream dört.
Benim
Last olsun.
Aa, adam nerede lan? Öldüm.
Ne biçim bu? Bir olunca o yürü.
Görürsün. Ömer gel Ömer.
Anne veremem.
Nasıl Brawl Stars? Lan benim yere saldırıyorlar terbiyesizler. Terbiyesizler. Terbiye.
Valla o eve hayatı yüklemiş bana, onu silmeyin.
Gel gel, siz terbiyesizsiniz, terbiyesiz.
Yok, hayat diye bir var ya.
Ne oluyor? Beni göremiyor musun?
Var ya.
Ağla kutu.
Gelin gelin ağlayın, kudurun, kaybedeceksiniz. Bak ya taktik yapıyorlar daha çok vursunlar diye.
Yok ya. O, okuldaki iki kişiden kaynaklı olduğu için orada temaslı gözükmüyorsun orada.
Ama siz da senin ben senin ananı satayım.
Yusuf.
Bak işte
Zaman biraz dışarıda çıkar.
bak ya gerizekalılar burayı kırdı.
Ha, metroda şey çıkmadı. Metroya bindim.
E nasıl çıkmadı bir şey?
Ha, kendi kartımla.
Aa.
Daha
Tamam Yusuf.
Yeni geldi yani. Biz oradayken Venezya'da geldi.
Baba, orada bak baba.
Putu! Ben tek atarım. Barley geldi, Barley geldi, Barley. Sen kime artistlik yapıyorsun?
Bu şey delta virüsü olursa
Sen çuo.
Ne oldu lan?
Öldüm. Ondan ya. Bir de ondan. Abi boss mu bu? Yemin et bu boss mu? Ya ben nöbet tutacağım.
Nyam, nyam, nyam.
Colt, Colt. Yanımıza Colt gelmişti.
Bakayım.
Gidiyorum ben gibi.
Bir şey yok burada.
Hadi hadi ses orada bir de burada.
Aa şu var.
Saldırı putu putu putu. Saldırı putu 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 putu.
Ha burada burada.
Onun onun onun.
Aralara gitti.
Abi konuşuyoruz.
Ömer bir şey ağzına koyma.
Süper süper.
Çocuk yine şey
Şu aa, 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 ölme ölme.
Yusuf.
Ölme. Gerizekalı beni öldürdü. Ne on iki ya? Hadi Frank. Anam hadi Frank.
Ya merdivende atamıyordu aşağıya.
Her yerde kırık. Abi şuraları kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Hem şakıl. Siz kime şekilsiniz? Aa, beni dövmemişsin. Aa. Bu...
Yusuf benim şarjım çok az ama.
Ya dur ya, video çekiyoruz şurada.
Şarjım biter.
Burada bazen dondurma oluyordu. Ben yapayım.
Bugün iş yerine gittim ya sabah. Amca arıyor, Selahattin amca.
Ne?
Efe Avcı'ya gitme, sen neredesin? E dedim bana niye söylemiyorsun?
Siz kime
Kilit alıyorsun
Bu neyi mi güçlendirdin ya?
Karşıda
Karşıya. Ee?
Ya bu kol çok güçlü.
Zaten kimse söylemiyor.
Bana diyor.
Ya ya bir o ya ileri gidiyor ama bu.
Bir aradım senin telefonun meşgul.
Hile bu. Ne biçim çok çakma Brawl Stars.
Bir kere daha arasaydı.
Ya bir ta- burada bir tane dondurma çıkması gerekiyordu. Bir bakayım dondurma nerede?
Gitmişler mi bari?
Döndür. Akşam
Karşıda değil, bu taraftan diyormuş.
Oraya.
Karşıdan mı gitti diyor.
Me, me,
Hadi onlarınki üç kaldı, biz on. Bizimki çok çok yetmiş dört diyor.
Neyse bunu.
Onlar çok acı azıcıktı. Ya bu çok gıcık ya.
Meme, meme.
Şu koltuğu öldürmemiz lazım. Öl ya. Yeter ya yeter.
Şahin geliyor mu?
Beni kolt mu kol beni.
Yeşil lambini mi yapıyorsun?
Ve kazandık.
Mustafa'yla ne poz vermiş onlar arabada?
Patlattık. Orayı patlattık.
Facebook'ta gördüm. Paylaşmış Mustafa.
sekiz dakikadır uğraşıyoruz.
Şahin yok be.
sekiz dakikadır. sekiz sekiz.
He?
Şahin yok be Facebook'ta.
Lan içinde arabanın içinde.
Tam buradaymış dondurma.
Lüks arabanın içinde.
Ben Şahin'i görmedim be.
Şahin'le olan fotoğrafını bana gönderdi.
Aa, bana pembe dondurma çıkıyor.
Ben de Mustafa'yı gördüm.
Akşam bana gönderdi.
Meme, meme,
Meme, meme,
Lüks bir tane.
meme, meme,
Şahin'i ben görmedim.
me, meme,
meme, meme.
Ben Mustafa'yı gördüm.
meme.
Güçlendirme puanı geldi.
Ben durum yapacağım dedi. Ben
Videoyu bitirecek misin? on dakika olmuş video.
sonra dedi ki duruma koyma, Face koyma.
Videoyu bitirecek mi?
Ama Facebook'ta da ben görmedim onu ya.
Nasıl gör?
Evet arkadaşlar diye bitiriyorum ben. Bak ben şöyle bitiriyorum.
Vay. Şahin adım adım büyüyor elinden.
Evet arkadaşlar.
Dikkat edin bak.
Videomuzun da ben öyle bitiyorum.
Ya bir sus sus.
Elinde tutmaya bak.
Hani mi video çekiyorsun?
Yok.
Dün akşam mesaj dedi, fotoğrafı çektim, kendine
Ben sarıya. Aha, sen çok veriyorsun. Bak sen de iyi. Mavi dondurma tamam.
Ya tamam tamam.
Açtık.
Bir tabak pilav çıkart ye onu
Tam daha kaldı.
<laughs>
geliyorum.
Onu açtık.
Şurası.
<laughs>
Bir tabak pilav o Ümmü Gülsüm'ün onu ye canım ye. Hadi
Bir daha göstersene, bir daha göstersene.
Akşam düğün salonu o Mustafa Şahin'in şef garsonun doğum günü varmış.
<laughs> Abi. Abi.
Ona da bak.
Bana dedi, önce dedim sana dedi ki dedim Şahin dedim geç gelecek.
O ne?
Meme, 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 meme.
İki geçe falan var. Ondan sonra video atıyor, biliyorum telefonu var
Ömer bu ice cream kaç?
Ice cream dört, Ice cream beşte de var.
zaten. Atıyor, halay çekiyorlar.
Ice cream dört ve Ice cream beşte var bu mini rodda.
Allah Allah.
Doğum günü kutluyorlar. Saat üç buçuğa geçiyor.
Kim nasıldı?
Ondan sonra Şahin aynen.
Gece.
Uyumuş.
Şahin artık ben yatağa geçtim ya.
Haydi tak.
Arkadaşlar.
Attım oraya.
Yatağa
Lazım olacak.
Hmm.
Al al onu, tamam mı?
Bir dakika ya.
Meme, meme.
Ah gözüm.
Bir tane dondurmayı bulduk meme.
Çok geç olmasa almayacak. Yani
Şuradaki mavi dondurma.
Ömer kupa yoluna nereden giriliyor?
Niye yapmış ama çocuk?
Aa şuradan dur. Aa yeni karakter bir.
Oo, ne biliyor musun?
Ben söyleyeyim, bu işin şakası yok yani, şaka bir yana.
Nita. <laughs>
Yürü git yürü git yok hanımefendi.
Bakayım ne orası veriyor çıkacak mı?
Yapmıştım ben de.
Hanımefendi kim olursa olsun. Biz de böyle yaptık, o etkili oldu.
Hayır. <laughs> Ya çok
Şuradan mavi dondurma alacağız.
on iki dakika olmuş. Şarjım eğer bitmezse ne oluyor?
Me, me, me.
Mimle, mimle. Çok güzel olmuş bir.
Birisi hani sen şey, şey e, sana yorum yapan kişinin kişi var ya hani Ice Cream bir oynadığım video.
Ama.
İşte ona yorum yapan kişi, kişiye sen de yorum yapmıştın ya, o yorum yaptığında birisi beğenmiş.
Bir baba İlknur'dan beter yapar.
O yorumunu birisi beğenmiş. Belki o kişi beğenmiştir. Şimdi şuradan gideyim.
Merhaba. Yeni karakterimiz Nita.
Nita.
Pardon bir oluyor.
Tanıştırayım bebek Nita.
Bebek Nita, bebek. Ya bu Colt gibi ya.
Ha o da işte buydu ya.
Colt gibi Ömer. Ömer bu Colt gibi, baksana iki tane silah var.
Evet. Evet, Colt gibi. Hatta bir düşünsene onun bir Nita değil de Colt olduğunu.
Çuçut çuçut. Bu galiba Colt.
Meme.
Mimi mimi. Çıkıt çıkıt çıkıt. Kırmam lazım, kırmam lazım, kırmam lazım. Kır, kırdı kırdı kır. Vur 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 vur. Tüh. Oğlum yine yine hadi hadi. On, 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 on.
Kim?
Bu muymuş yeni araba?
Abi Ömer, Ömer bu Colt. Özel gücü uçtu bu Colt.
Şimdi arabaların şeyi.
Bu Colt Ömer.
Tam Colt. Evet, Nita'yı aldım ben.
V I P model, V I P diyor, V I P yapıyor.
Meme.
Ne elli milyarı ne yüz milyarı
Ne?
Meme.
yani.
Ya Ömer benim seçtiğim karakter Colt.
Tamam mı?
Nasıl bir nasıl bir şey yapmışlar ya? Colt'umuzu aldık abi ya.
Araba yüz elli milyar, yüz milyar da içine harcasan.
Bir taneymiş Colt'muş.
Nereye gidiyor?
Mesela diyorum, yok yani.
Oraya gidiyor.
Ya kaybedeceğiz hadi.
Araba fiyatı kadar şey tutuyor.
Bir de
Bu V I P yani.
Tut tut. Eee, ben öldüm.
Tuvaletleri açayım.
Terbiyesizler. Yes.
Öğrenmeye sonra.
Terbiyesizler gelmiş burayı sataşıyorlar.
Evet, tuvalete gittik. Tuvalete geldik. Buraya geldik.
Eee, altmış üç. Neyse ben videoyu bitireyim burada. Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna geldik.
Yani ben aranızı bozmayayım şimdi bak.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olun, like atmayı unutmayın.
E sen biliyorsun zaten değil mi?
Sizi çok seviyorum.
O yüzden. Tamam.
Görüşmek üzere ve bay bay.